Bir zamanlar derin ormanların içinde küçük bir köy varmış. Bu köyün hemen yanında etrafını kalın sislerin sardığı, tepesinden sürekli duman tüten bir dağ yükselirmiş. Köy halkı bu dağa Alev Dağı dermiş. Çünkü efsanelere göre dağın içinde yaşayan bir cadı, buradan yükselen alevlerle köy çocuklarını büyülermiş. Bir gün köyün en küçük çocuğu aniden kaybolmuş. Köy halkı çocuğun Alev Dağı'na gittiğine inanmış ama kimse onu aramaya cesaret edememiş. Lila, kardeşi Oren'e dönerek kararlı bir şekilde şöyle demiş: "Biz gidip onu bulacağız. Eğer kimse cesaret edemiyorsa bunu bizim yapmamız gerek." Oren biraz korksa da ablasının yanında durarak başını sallamış. Kardeşler sabahın ilk ışıklarıyla Alev Dağı'na doğru yola çıkmış. Ormana adım attıklarında çevrelerini yoğun bir sis kaplamış. Sis sanki canlıymış gibi hareket ediyor. Onları yanlış yollara sürüklemeye çalışıyormuş. Lila cebinden bir ip çıkarmış ve ipi bir ağaca bağlayarak yollarını işaretlemiş. Bu şekilde geri dönmeyi başarabiliriz demiş. Sisler arasında ilerlerken bir süre sonra kendilerini tuhaf bir açıklıkta bulmuşlar. Açıklığın ortasında dumanı tüten bir kulübe varmış. Kulübenin duvarları sanki şekerden yapılmış gibi parlıyor, kapısından tatlı bir koku yayılıyormuş. Oren, kokunun cazibesine kapılarak hemen kapıya koşmuş. Ancak Lila, kadının sesindeki garip bir tını fark etmiş ve onu durdurmaya çalışmış. "Bekle Oren, bu çok tuhaf." Ama Oren çoktan kapıyı açmış ve içeri girmiş. Lila, kardeşinin peşinden gitmek zorunda kalmış. Lila ve Oren kulübeye yaklaştıklarında içeriden yaşlı bir kadının sesi yükselmiş. "Gelin çocuklar, dışarısı çok soğuk. İçeride size tatlılar hazırladım." Kulübenin içi masalsı tatlılarla doluymuş. Masalar renkli şekerlemelerle, tavan ise karamel damlalarıyla kaplıydı. Ancak kulübeye adım attıkları anda kapı bir anda kendiliğinden kapanmış. "Ne kadar tatlı çocuklarsınız," demiş cadı. "Sizi en lezzetli tatlıma dönüştüreceğim." Oren korkuyla geri çekilmiş ama Lila cesurca öne çıkarak bir plan yapmaya karar vermiş.
"Bizi kolayca yakalayabileceğini mi sanıyorsun?" diye bağırmış. "Hadi önce bizi yakalamayı dene." Cadı, Lila'nın meydan okumasına öfkelenerek onlara doğru hamle yapmış. Lila, kulübenin etrafında hızlıca koşmaya başlamış ve cadının dikkatini dağıtmış. Bu sırada Oren, cadının bıraktığı büyülü anahtarı fark etmiş. Anahtar, kulübenin dış kapısını açıyormuş. Lila, kardeşine göz kırparak şöyle bağırmış. "Şimdi, Oren, anahtarı kullan." Oren, cesaretini toplayarak anahtarı kapmış ve hızla kapıya koşmuş. Lila da son anda cadıyı atlatıp kardeşinin peşinden dışarı çıkmış. Kardeşler kulübeden uzaklaşıp dağın zirvesine doğru tırmanmışlar. Zirvede altın bir kristal parlıyormuş. Lila, kristalin Alev Dağı'nı lanetli hale getiren büyünün kaynağı olduğunu anlamış. "Bu kristali yok edersek cadı da güçsüz kalır," demiş. Oren, kristali eliyle tutmuş ve kardeşiyle birlikte onu yere çarpmış. Kristal parçalanır parçalanmaz Alev Dağı'nın dumanları ve sisleri dağılmış. Cadının kulübesi ise bir anda çökmüş. Kardeşler, kurtardıkları çocukla birlikte köye döndüklerinde köylüler onları kahraman gibi karşılamış. Artık Alev Dağı yalnızca güzel manzarasıyla bilinen sıradan bir dağmış. O günden sonra Lila ve Oren yalnızca cesaretleriyle değil, zekalarıyla da anılmış. Çünkü gerçek kahramanlık sadece cesaret değil, aynı zamanda doğru zamanda doğru kararı verebilmekmiş.